Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Uzak Şehir dizisinin yirmi dokuzuncu bölüm çekimleri an itibariyle Mardin Midyat'ta başladı ve sizler için özel kamera arkası resim paylaşmak istedik. Bu resim biraz önce Uzak Şehir dizisinin ekibi tarafından sosyal medya hesaplarında paylaşıldı ve yirmi dokuzuncu bölüm çekimlerinin Mardin Midyat'ta Konak'ta başladığı, ek olarak bölüm sahnelerinin çekilmesi için de diğer alanlarda çekimlerin hazırlıkları yapıldığı söyleniyor. Uzak Şehir dizisinin yirmi dokuzuncu ve otuzuncu bölümü ile ilgili en detaylı kamera arkası resim ve videoları sizlerle paylaşacağım. Sizler yeni sezonla ilgili neler düşünüyorsunuz? Uzak Şehir dizisinde Alya ve Cihan karakterlerimizin yine birbirlerine nasıl sarılacaklarını ve birbirlerini nasıl koruyacaklarını ikinci sezonda izlerken göreceksiniz. Özel spoiler bilgilerimiz de gelecektir. Lütfen bu resimle ilgili kendi yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Bizleri izleyenler Uzak Şehir dizisinin ikinci sezonu ile ilgili en detaylı videolara anında haberdar olacaklardır. Sizleri seviyoruz. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.